Az bir şey.
Evet.
Fakat aloe vera'nın bu jelden sıvı olan kısmından günümüzde birçok firma, binlerce firma aloe vera jel denen bir sıvı şurup elde ediyorlar.
Hı hı. Hmm.
Fakat bunu elde etmek için bu aloe vera jeli çıkarıp yaprağın içerisinden kaynatılıyor.
Hı hı.
Kaynatıldığı zaman yirmi iki çeşit amino asit, on beş çeşit vitamin.
Hocam etkisi ölüyor aslında yani karıştırıp hani.
Yani vitaminler, enzimler, amino asitler yok olur.
Hı hı. Evet.
Mesela Amerika'nın çok meşhur bir firması var. Onlar aloe vera üretiyorlar.
Hı hı.
Milyonlarca distribütörleri var. Minimum seviyeye düşüyor etkisi haşlandığı için. Yüzde onlara, yüzde beşlere düşüyor etkisi.
Evet.
Ben on dokuz yıl önce aloe vera'da, bu aloe vera'dan aloe vera şurubu üretmek için çalıştım. Başaramadım o zaman. Çünkü aloin denen bir madde içerir.
Hmm.
Aloin ishal yapar bir, şişkinlik yapar iki. Aloini yok etmek için ya haşlayacaksınız ya kaynatacaksınız.
Evet.
Başka bir metot yani. Bunu üretebilmek için on dokuz yıl çalıştım ve on dokuz çeşit bitkiyle aloini zararsız.
Aloin, aloin e, maddesi hocam e, vücuda ne- nasıl bir zararı var ki siz o, onu yok etmeye çalışıyorsunuz?
Zararı yok. Sadece ishal yapıyor.
Oo, çok kötü.
<laughs>
Oo, iyi ki de yok etmişsiniz hocam. Ben seyirciler adına teşekkür ediyorum. İyi ki de çünkü yani kabızlık kadar ishal de ciddi anlamda evet sağlık problemi.
Uzun süre kullanırsa ishal yapar. Bağırsakları biraz hızlandırır.
Evet.
on dokuz çeşit bitkiyle biz, bunun birleşiminde nane var, ladengülü var, kimyon var, sinirlot var, sarı kantaron vesaire.
Hı hı.
on dokuz çeşit bitki bunun ishal yapmasını önler, şişkinlik yapmasını önler ve bağırsak florasını. Aloe vera dünyada bağırsaktaki mantarlara karşı en etkili bitki. Dünyada.
Hmm.
Bununla ilgili Almanya'da Sağlık Bakanı, Alman Sağlık Bakanlığı ve Alman Farmakoloji Endüstri Verband derler. Yani ilaç üreticileri birliği ortaklaşa Amerika, Avrupa, Afrika ve Asya'da aloe vera kullanan iki buçuk milyon insan üzerinde araştırma yapmışlar.
Hmm. Evet.
Yap.
İki buçuk milyon bu çok ciddi bir rakam aslında hocam değil mi? Hani iki buçuk milyon üzerinde bu jelin e, araştırılması ve onaylanması değil mi hocam?
Sadece evet, sadece bu bitkiyle ilgili dünyada en büyük araştırma yapılmıştır.
Hmm.
Bu bitkinin haricinde hiçbir bitki üzerinde milyonu aşan araştırma olmamış.
Hocam.